Antalya'nın Manavgat ilçesinde ormanlık alanda çıkan yangın paniğe neden oldu. Yangında 5 dönüm orman ve makilik alan zarar gördü. Sarılar Jandarma Karakolu karşısında orman ve makilik alanda çıkan yangına Orman İşletme Müdürlüğü'ne ait 5 arazöz, 4 su tankı, 3 ilk müdahale aracı, 1 yangın söndürme helikopteriyle çok sayıda itfaiye ekibi müdahale etti. Yaklaşık 30 dakikalık çalışma sonucu söndürülen yangında herhangi bir can ve mal kaybı yaşanmadı. Yaklaşık 5 dönüm ormanlık ve makilik alan zarar gördü.